Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. KAZĞAN İLETİŞİM herkese selamlar. iPhone'larda iCloud kilitleri nasıl kırılır size onu göstereceğim. Cihazım iPhone 5s ve arkadaşımız iCloud şifresini bilmiyor. Ne yazık ki. Bunun için cihazımıza iTunes yüklü olması gerekiyor. Evet, girdiğim zaman şöyle size göstereyim. Burada iPhone'u geri yükleme var. Bu için iPhone'u geri yükleme diyor ki iPhone'u geri yükleme için bu iPhone'un kapalı olması gerekiyor diyor. Ben cihazımı kapatacağım. Evet, şu an cihazımızı kapattım. Gördüğünüz gibi. Kılıf engel ediyor. Cihazı iTunes moduna alacağım. Şu an kapandı. Açıldığı gibi hemen iTunes moduna alıyorum. Siz de görün. Aha, aldı gitti. Evet, şu an cihazı iTunes moduna aldım. Gördüğünüz gibi. Evet, geri yükle diyorum. Geri yükle ve güncelleniyor. Evet, yazılım seçip çıkarılıyor diyor. Siz de görün. Evet, iPhone'unuz geri yükleme için hazırlanıyor diyor. Evet, cihaz kapandı ve iPhone bekleniyor diyor. Cihazım tekrar açılıyor. iPhone'u geri yükleme işlemi hazırlanıyor diyor. Evet, şöyle bir elma yazım geldi. En altta da bir çizgi oluşacak. Hani cihazınıza yazılım atarsanız alttan dikdörtgen şeklinde bir çizgi çıkar ya, onun gibi bir şey. Evet, gördüğünüz gibi. Böyle kenara koyalım, bekleyelim.
iPhone geri yüklemesi doğrulanıyor diyor. Da size şöyle göstereyim. Yanlış olmasın. Eğer iCloud şifreni kıramıyorsanız lütfen bizimle iletişime geçin. Her türlü konuda size yardımcı oluruz. iPhone geri yükleme hazırlanıyor diyor. Gördüğünüz gibi. Bekliyoruz. Bu işlem için bir USB iPhone, Lightning kablo, artı bilgisayarınız ve iTunes üzerindeki cihazınız gerekiyor. iTunes'siz eğer bilgisayarınız 64 bit ise 64 bit indirmeniz lazım. 64 bit değilse 32 bit ise 32 bit indiriniz. Bilginiz olsun. Bunu da söylüyorum size. Ve cihazım şu an yazılım mevcut yazılımda. iPhone yazılım yükleniyor diyor. İnşallah Allah'ın izniyle iPhone'umuzu kurtaracağız. Umarım inşallah siz de çıkarırsınız iPhone'unuzu. Çünkü yazık günah bu zamanda bir telefon 1000 lira, 1200 lira gibi fiyatlarla, sıfırı zaten 2600-2700 civarı. Ne gerek var şimdi gideceksiniz sıfır alacaksınız cihazınız bu durumdayken. İnşallah bu video size yararlıdır. Umarım öyle hissediyorum. Tabii benim niye hızlı olduğunu size söyleyeyim. Eğer kimisi der abi niye senin videondaki iTunes daha hızlı aktarıyor. Ben daha önce yüklediğim için ondan benim cihazım hızlı. Çünkü videomuz onu indirene kadar 30 dakikalık <laughs> çekecek halimiz olmadığı için.
Evet, şöyle göstereyim size. Son dakikaları oynuyorum. 14.01.2021. Bu video umarım ya yarın bu geceden veya yarından itibaren yayınlamaya çalışacağım. İnşallah telefonunuza kavuşursunuz. Dileğim o. iPhone firmware geri yükleniyor diyor. Evet, şu an bekliyorum. Gördüğünüz gibi cihaz bağlı. Belki inanmayanlar vardır. İnanmayanlar için çok açık gösteriyorum. Dediğim gibi eğer yapamadıysanız lütfen bizimle iletişime geçin. Size her türlü konuda yardımcı oluruz. Tabi sadece bu KAZĞAN iletişimde mevcut. Bilginiz olsun arkadaşlar. Hani kimse bizim kadar ilgilenmiyordur diye tahmin ediyorum. Çünkü gece gündüz hep yorumlarınızı cevaplamaya çalışıyoruz ve cevap vermeye de çalışacağız. 7/24 aktifiz. Çok yakında e-sitemiz de açılacaktır. Bilginiz dahilinde olsun.
iPhone geri yükleme doğrulanıyor diyor. Evet, şu an iPhone'unuz fabrikaya döndürüldü ve yeniden başlıyor. Lütfen iPhone'un bağlı bırakın. Yeniden başladıktan sonra iTunes penceresinden gözükecektir diyor zaten. Bunun için arkadaşlar telefonunuz açıkken parolanız yoksa bir parola koyun. Daha avantajlı olabilmesi için. Bu arada iPhone üzerine telefon taramam arkadaşlar. Çünkü iPhone'un üst seviye güvenliği mükemmel ötesi bir şey. Mesela diğer cihazlar gibi değil. Diğer cihazlar gibi olsa nasıl size anlatayım? Güvenlik seviyesi üst düzey. Mesela cihazınız başkalarının eline geçtiği zaman iPhone'unuzu kendinizi kilitlersiniz. Bu iPhone burada. Bu video çok yakında bir zamanda gelecek. Bilginiz dahil olsun. iPhone dedik şu an. Şu an yazılımın hattı. Büyük ihtimalle iPhone'unuzu etkinleştirecek diyecek. Evet, etkinleştirme kilidi mevcut şu an. Gördüğünüz gibi. İnşallah bu etkinleştirme kilidini kıracağız. Sıkıntı bu oluyor genelde zaten bunlarda. Kimisi çöpe atıyor. İşte 5 para etmiyor telefon. Etkileşime kilidi olduğu için. İlk önce cihazımızı güncelleyeceğiz ve daha sonra etkileşime kilidini kıracağız.
Evet, cihazın açılmasını bekliyorum. Zaten şu an bilgisayarlıkla işim bitti. Cihazımı çıkardım. Bekliyorum şu an. Ve hala bekliyorum. Bu arada 10.000 aboneye yaklaştık arkadaşlar. Büyük bir aile olduk. İnşallah 1 milyon, 2 milyon, 3 milyona kadar geliriz umarım. Son videoları izlemeyi unutmayın. Evet, şu an cihaz kendine gelmeye çalışıyor. iPhone 5s 12.5.1 sürümü ile şu an iOS yeni bir sürüm güncelledi. iPhone 5'te daha sürüm geliyor arkadaşlar. Telefonunuzun hani sağ solda dedikleri gibi işte iPhone 5 testleri hala yazılım mevcutu gelmiyor. Ona inanmayın arkadaşlar. iPhone daha 4S meydanda. 4S'ler devam ediyor. 5S gider daha inşallah. Boş boşuna da paranızı ziyan etmeyin. Kenara satmayın. Kimileri 150-200 liraya satıyor işte. Bilgi sahibi olsun. Bekliyorum hala. 14 dakika, <laughs> 15 dakika oldu hala. Şu an elimde açık bekliyorum. Mevcut ne yapalım? İşte böyle oluyor. Dediğim gibi cihaz açıkken mutlaka parola, ekran parolası eklemeyi unutmayın. Daha önce sonra cihazınızı güncelleyin. Tekrar iTunes modunu alarak cihazı sıfırlayın. Evet, şu an elim açıldı. Hello, Turkish diyorum. Türkiye.
Evet, Wi-Fi şifresine bağlıyorum. Umarım inşallah olmuştur diye tahmin ediyorum, yoksa <laughs> telefonumuz çöpe gidecek. Bu bir denemeydi sadece. Evet arkadaşlar, böylelikle bir videonun daha sonuna geldik ve bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.